Evet, devlet yoktu. Ama nasıl yoktu? Fiziki olarak orada yok muydu? Ben gittiğimde asker oradaydı. Ama neydi? En yakın askeri birlik oraya müdahale etmişti. Devlet yoktu. İkinci gün Rönesans yapının sahibi kaçmaya çalışırken tak yakalandı. Anlatabiliyor muyum? Beni Mustafa Aydın'ı Mustafa Aydın yapan şey devletin verdiği eğitim. Devletin verdiği özgürlük, hürriyet, hak, yaşama, bağımsızlık ve bu vatanın hala üstüne bayrağın tütmesine sebep olan, o bayrağın dalgalanmasına sebep olan devlet. Ben işgal altında bir Suriye olsaydım şimdi niye Suriye sokaklarında insanlar veryasın ediyor? Suriye halkının beklediği bir devlet bile yok. Devleti bekleyemiyor öyle. Devlet bize elini uzatacak diye bekleyemiyor bile. Anlatabildim mi? Orada da deprem oldu. Deprem orada da hissedildi. Niye bu kadar tek yönlü bakalım ki olaya? Ben sosyalist bir insanım. Ama ben devletin birliği ve bütünlüğünü bozmak için bu ülkenin mevcut yapısına dışarıdan çomak sokmaya çalışan ahlaksızlara müsaade etmedim. İtalyan TV 24 kanalı geldi. Röportaj yapmak istedi. İşte hayatınızı kısa belgesel yapacağız. Finansal olarak sizi desteklemek istiyoruz. Yani ben onların soracağı bir soruya tereddüt dahi etsem onlara malzeme vermiş olacaktım. Demek istediğim şey şu. Devlet yoksa devletin imkanlarını kullanabilmeyi bana kim hak verdi? Hikmet Kurmay Albay Hikmet, soyadını bilmiyorum. O jandarma tümeninden sorumlu. İki takım teçhizat verdi bana. Ben onlarla can kurtardım. Anlatabiliyor muyum? Evet, yoksa, geç kalmışsa bu afetin büyüklüğünden mütevellittir. Kimse yüzlerce atom bombası atılmış bir kuvvette dünya üzerinde dünyanın insan oluşumu olduğundan beri, depremlerin ölçülebildiğinden beri oluşmuş en büyük kara yıkım olan depremde koordinasyonun aksaması normaldir. Geç de kalınmıştır. Benim kanım da aynı yöndedir belki. Ama gün bunu konuşma günü değil. Ben vatandaş olarak oradaysam Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası yazıyorsa orada ben Türkiye Cumhuriyeti'nin kimliğiyim demektir. Ben devleti temsil ediyorum demektir. Yani devlet yoksa millet de yoktur. Bu millet